Şehir devletlerinin ön planda olduğu, halkın yer yer yönetime katılabildiği bir dönemin ardından insanlık yeni bir yönetim modeliyle tanıştı. Milattan önce 6. yüzyıl, büyük ve merkezi imparatorlukların yükselişe geçtiği bir dönemdi. Peki bu devasa yapılar nasıl ortaya çıktı? İmparatorluklar halkın hayatını nasıl etkiledi? Gelin bu yönetim biçiminin tarihsel yolculuğuna birlikte bakalım. Bu dönemde şehir devletleri ve küçük krallıklar yerlerini geniş toprakları tek bir otorite altında birleştiren büyük imparatorluklara bırakmaya başladı. Bir imparator genellikle kutsal bir güçle desteklenen mutlak otoriteye sahipti. Ancak imparatorluklar yalnızca güçlü liderlere değil, aynı zamanda karmaşık bir bürokrasiye, merkezi yönetime ve güçlü bir orduya da ihtiyaç duyuyordu. Bu sistem sadece siyasi değil, kültürel ve toplumsal açıdan da derin izler bıraktı. Bu yapının çarpıcı örneklerinden biri Pers İmparatorluğu'dur. Milattan önce 550. yılda Büyük Kiros, Medleri fethederek tarihin en geniş imparatorluklarından birini kurdu. Pers İmparatorluğu, Mısır'dan Hindistan'a, Mezopotamya'dan Ege kıyılarına kadar uzanan devasa bir coğrafyayı kapsıyordu. Kiros, yalnızca başarılı bir komutan değil, aynı zamanda yetenekli bir yöneticiydi. Farklı halkları bir arada tutmak için satraplık sistemi adı verilen bir yönetim modelini geliştirdi. Her bölge bir satrap, yani vali tarafından yönetiliyordu. Bu valiler imparatora bağlı olarak bölgesel düzeni sağlıyordu. Persler, dönemin diğer yönetimlerinden farklı olarak halklara görece hoşgörülü bir yaklaşım sergiliyordu. Örneğin M.Ö. 539. yılda Babil'i fetheden Kiros, halkın dini inançlarına saygı gösterdi ve köleleştirilmiş toplulukları, özellikle Yahudileri serbest bıraktı. Ancak bu hoşgörü halkın tamamen özgür olduğu anlamına gelmiyordu. Güç hala imparatorun elindeydi. Vergiler, askerlik ve yaşamın diğer yönleri onun otoritesine bağlıydı. Benzer bir yapı Yeni Babil İmparatorluğu'nda da görüldü. İkinci Nebukadnezar döneminde M.Ö. 605. yıldan 562. yıla kadar Babil büyük bir merkezi güç haline geldi. Bu dönem efsanelere göre Babil'in asma bahçeleri gibi görkemli yapılarla anılır. Ancak bu yapıların varlığı tarihsel olarak kesin değildir. Askeri başarıların yanı sıra kültürel ve mimari gelişmeler de dikkat çekiciydi. Ancak halk kralın emrine bağlıydı. Özgürlük, kralın koyduğu sınırlar içinde mümkün olabiliyordu. Hindistan'da ise bu dönemde Magadha Krallığı öne çıkıyordu. Ganj Nehri boyunca genişleyen bu krallık, Bimbisara gibi hükümdarlarla güçlü bir merkezi otorite kurdu.
Bimbisara, Budizm ve Jainizm gibi yeni dini hareketleri destekleyerek halkın desteğini kazandı. Ancak bu destek aynı zamanda bir denetim aracıydı. Halk, kralın belirlediği kurallara ve vergilere tabiydi. Magadha, imparatorluk sisteminin erken bir örneği olarak daha sonraki büyük imparatorluklara zemin hazırladı. Peki, imparatorluk sistemi özgürlük anlayışını nasıl etkiledi? Bu yönetim biçimleri farklı halkları bir arada tutarak büyük bir siyasi yapı oluşturdu. Persler hoşgörülü bir yönetim sergiledi. Babilliler kültürel ve mimari başarılarla öne çıktı. Magadha dini destekli otoritesini pekiştirdi. Ancak tümünde halkın özgürlüğü sınırlıydı. Yönetim halk için değil, halk yönetim için şekillenmişti.